Herkese merhaba. Bu videoda hazırlık okulundan muaf olmak için nasıl bir yol izleyebiliriz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. Şimdi yüzde otuz veya yüzde yüz İngilizce olan bir bölüm kazandıysak önümüzde iki seçenek var. Pardon, üç seçenek var. Bunlardan birincisi hazırlık okumak. İkincisi okulun yaptığı hazırlık atlama sınavına girmek, proficiency dediğimiz. Üçüncüsü ise uluslararası veya ulusal geçerli olan bir sınava girmek. Bu videoda daha çok hazırlık okulu sınavından ziyade, yani proficiency sınavından ziyade diğer sınavlara biraz eğileceğim ve hazırlık okumak istemeyen adaylar ya da hazırlığı atlamak isteyen adaylar nasıl bir yol izleyebilir, biraz bundan bahsedeceğim. Öncelikle eğer İngilizce seviyeniz B iki değilse ya da B bir plus en azından değilse muhtemelen hazırlık okulu okuyacaksınız demektir. Onun için okulunuzun üniversite, okulunuzun proficiency sınavına girip buradan e, anlamlı bir skor almaya çalışın. Level bir olmasa bile level üçten başlar. Belki e, dönemi yarıda bitirip, yani bir sene değil de bir dönem okuyup fakültenize devam edebilirsiniz. Çünkü birçok e, kurum, birçok üniversite hazırlık okulunu modüler sistemlerden oluşur. Yani dörde böler, işte üçe böler ya da ikiye böler gibi. Mesela İngilizce seviyeniz A iki yerine B bir olarak ölçülürse belki yine hazırlık okursunuz ama bir sene değil de yarım dönem okursunuz. Yani yarım sene okumuş olursunuz. Yani bir dönem okumuş olursunuz. Şubat'tan sonra fakültenize gidersiniz. Bunun haricinde eğer İngilizce seviyeniz B ikiye yakınsa hazırlık okumama ihtimaliniz var demektir. Ya da şu da mümkün olabiliyor. Bazen öğrenciler bir sene boyunca hazırlık okuluna devam ediyorlar, okuyorlar. Ama e, proficiency sınavından, yani final sınavından başarılı olamayıp e, bu sefer hazırlığı bir daha okuma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlar. Bu durumda da yine öğrencinin mevcut seviyesi önemlidir. Yani B ikiye yaklaşmışsa öğrenci, yani hazırlık okulunu diyelim okudunuz, bir yere kadar geldiniz ve daha sonrasında final sınavını geçemediniz ya da dördüncü level'a geldiniz ama dördüncü B iki level'da geçemediniz. O zaman ne olmuş oluyor? Ya işte bazen yaz okuluna gidiyorsunuz ya da bazen okulun kendi hazırlık atlama sınavına giriyorsunuz dışarıdan. Geçerseniz fakülteye devam ediyorsunuz. Geçemezseniz ise o ya işte üniversitenin çeşitli politikaları var. Bazıları bir daha okutuyor, bazıları git dışarıdan bu sınava işte belli aralıklarla gir diyor gibi. Peki önümüzde ne, ne tür sınavlar var? E, pro, hazırlık atlamaya alternatif olarak. Bunlardan birincisi ielts. ielts sınavı bildiğiniz gibi uluslararası bir sınav. Uluslararası geçerli olan bir sınav. Yalnız Türkiye'de birkaç üniversite haricinde tanınmıyor. Yani YÖK I E L T S'i resmi olarak tanımıyor. Dolayısıyla ielts uluslararası geçerli bir e, sınav, evet, ama Eğer e, üniversitemize, Türkiye'deki üniversitemize ielts skorumuzu verirsek muhtemelen kabul edilmeyecektir. Kabul eden üniversiteler var. Burada isimlerini söylemeyeceğim çünkü çok değişiyor. İşte bir gün kabul ediyorlar, bir sene sonra işte etmezler veya sonradan ederler. Onun için öyle demeyeyim. Ama siz üniversitenize mutlaka danışın bunu derim. TOEFL var bir diğer alternatif. TOEFL sınavı Türkiye'de şu anda YÖK tarafından tanınıyor. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle tanınıyor. Dolayısıyla TOEFL'a girip sınav skorunuzu e, üniversitenizden kaç istiyorsa, kimisi doksan istiyor, kimisi seksen beş istiyor, kimisi seksen istiyor. Üniversitenize gidip bu skorunuzu verebilirsiniz. P T E var, Pearson Academic. Bu videonun aslında e, ana konusu P T E olacak. Ondan daha geniş kapsamlı bahsedeceğim. Pearson tarafından yapılan ve yapılma sıklığı ve soru sınav tarzıyla biraz böyle dikkat çeken bir sınav. Y D S var, yabancı dil sınavı. Genelde kamu personelinin girdiği, ulusal geçerli olan bir sınav. Bir de yokdil var. YÖKDİL'de yine Ö S Y M tarafından yapılan, Türkiye'de geçerli olan seksen soruluk bir sınav. Y D S ve yokdil aşağı yukarı aynı ama Y D S'nin içeriği biraz daha ağırdır. Biraz daha dil tazminatı isteyen adaylara yönelik bir sınav. YÖKDİL üniversite kariyeri düşünenlere daha çok hitap ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey yine bazı üniversiteler YÖKDİL'i kabul etmeyebiliyor. Y D S'yi şart koşabiliyor. Yine üniversitenizden bu konuda net bir bilgi almanız gerekecektir. Ön, ön bilgi almadan hemen bir sınava girmeyin. Bunları da şey yapacağım şimdi, ayrıca açıklayacağım size. Peki şimdi burada ne dedim? Şimdi ielts dedim. I E L T S'i bir eleyelim. Çünkü ielts YÖK tarafından tanınmıyor şu an itibariyle. İleride tanınırsa durum değişecektir. I E L T S'e de girebilirsiniz. TOEFL sınavı. TOEFL sınavının birinci sorunun maliyeti yüz elli dört dolardı. En son e, bu tabii ki büyük bir maliyet ve dolar üzerinden sürekli şey yapılıyor, e, charge edildiği için siz zaten e, şey değil, ayrıca bir zam gelmesi gelmemesi önemli değil. Türkiye'deki dolar e, kuru ne kadar yukarı doğru giderse sınavda otomatik olarak o gün pahalanmış oluyor sizin açınızdan. Bir de TOEFL biraz hantal kaldı açıkçası. Yani bir randevu alacaksınız, işte iki hafta sonraya, iki hafta sonra sınava gireceksiniz. Sonuç açıklaması on beş günü kadar bulabiliyor, daha çabuk da olabiliyor ama yani uzayabiliyor. Onun için TOEFL biraz hantal kalıyor. P T E'ye bakalım. Pardon, P T E'yi sonra saklayayım bir saniye. Y D S'ye bakalım. Y D S ise normal şartlarda altı ayda bir yapılıyordu. Şimdi E Y D S'ye de dönüldüğü için ayda bir yapılıyor. Ama içerik çok ağır. Yani Y D S'ye girmektense okulunuzun hazırlık okulu atlama sınavına, profil sınavına hazırlanmanız daha mantıklı.
Tamam. Yani Y D S'den geçerim ben gibi düşünmeyin. Bu sınavın bir taktiği var, ben hallederim gibi düşünmeyin. Sınavın çoktan seçmeli olması sizi aldatmasın. seksen soruluk çoktan seçmeli bir sınav ama içerik ağırdır. Zaten ÖSYM e, soruları kendi internet sitesinde de açıyor. Yani e, şu anda halka açık. Gidip bakabilirsiniz. Bir deneyebilirsiniz kendinizi ama ben e, herhangi bir hazırlık okulu atlama sınavının, proficiency sınavının alternatifi olarak Y D S'yi görmüyorum. Onu söyleyeyim. Ağır çünkü yani gerek yok. Zaten Y D S'den elli beş alabiliyorsanız kendi okulunuzun proficiency sınavından da geçersiniz büyük ihtimalle. YÖKDİL'e gelelim. YÖKDİL'in yapılma sıklığı ile ilgili şu anda bir sorun var. altı ayda bir yapılıyor. Bazen bir kere galiba üç kere yapıldı. İlk yapıldığı sene olması lazım. Emin değilim şimdi ama şimdi e-YÖKDİL'de çıktı ÖSYM tarafından yapılan. E-YÖKDİL geçen sene, yani iki bin, geçen sene değil aslında bu sene iki bin yirmi iki yılında bir kere yapıldı internet üzerinden. Önümüzdeki senelerde daha sık yapılır. Ayda bir de yapılır. Belki hatta kağıt üzerinde artık sınav yapmaz ÖSYM. Belki de doğrudan artık ayda bir yapılan sınav haline getirir YÖKDİL'i. Ama bu da şimdi ayda bir ve kontenjan sınırlı. Dolayısıyla siz ÖSYM'nin merkezinde sınava girmek zorundasınız. Kontenjan sürekli artmakla beraber, yani ÖSYM gittikçe daha fazla ofis açıyor, daha fazla kontenjanı arttırıyor. Ancak yine de yani YÖKDİL'e güvenip hazırlık okulunu atlama sınavını böyle şey yapmayın, yani riske atmayın. YÖKDİL burada biraz şey oluyor. Çünkü siz riske atabilir. Yer bulamazsınız. Bir sonraki aya kalır, bir sonraki aya da teslim gününü geçirirsiniz. Sonra sınav skorunuzu zamanda teslim edemezsiniz okulunuza. Çünkü Eylül ayında, şey yani sonbaharda, Eylül ayında, ilkbahar döneminde de Şubat ayında bu sınavı vermiş olmanız ve skorunuzu teslim etmeniz gerekiyor. Birçok üniversite böyle bir takvim izliyor. Burada öne çıkan, aslında bahsetmek istediğim sınav P T E. Neden? Çünkü sınava şöyle bir, e, sınavı şöyle tasarlamışlar. Her gün neredeyse sınav var. Yani üç yüz altmış beş günün e, neredeyse her günü bir e, sınav var. Dolayısıyla sınava girmek isteyen aday bir kontenjan sorunu yaşamadan, kayıt sorunu yaşamadan hemen sınava girebiliyor. İkinci, e, burada e, dikkat etmemiz gereken ikinci avantaj, P T E'nin ikinci avantajı ise sınavın açıklanma süresi. Bu çok önemli. Ee, birçoğunuz bana hak vereceksinizdir ya da daha sonra <laughs> hak vereceksinizdir. Ee, şimdi üniversite diyelim sizden on beş Eylül'de diyor ki işte bana e, sınav skorunu getir. İstiyorum senden sınav skorunu diyor. İşte TOEFL'dan doksan al, I E L T S'ten altı buçuk al, P T E'den de elli beş al işte diyor.
Ya da Y D S'den de elli al diyor. Şimdi siz TOEFL'a gireceksiniz ama sınav skorunuzu belki o Eylül ayına yetiştiremeyeceksiniz. Ya da tam işte Eylül başında sınava gireceksiniz ya da Eylül başında sınav skorunuz gelecek. Diyelim ki doksan lazımsa seksen sekiz aldınız. Hemen bir daha sınava girmek isteyeceksiniz. Bir bakacaksınız bir hafta sonra sınav. İki hafta sonra sınav sonuç açıklanıyor. Eylül yirmide ancak sınav skorunu elinize alabileceksiniz. Bu çok büyük bir handikap. Çok büyük bir sorun. Çünkü günü kaçırıyorsunuz. Günü kaçırdığınız anda altı ay atıyor. Şimdi P T E'de şöyle bir şey var. Diyelim günlerden pazartesi olsun. Çarşamba gününe, salı gününe hatta hemen şey alabilirsiniz. Sınav randevusu alıyorsunuz, sınava giriyorsunuz. Akşamüstü açıklıyor sonuçları. Normalde bu arada şunu da söyleyeyim, yani resmi internet sitesinde, P T E resmi sitesinde beş iş günü olarak şey, anons ediliyor. Yani ben sınav skorunu beş iş günü içinde açıklarım diyor P T E. Ama şu ana kadar çok öğrenci hazırladım ben P T E'ye ve şunu gördüm ki çok nadiren bir gün sonrasına kalıyor ama son zamanlarda özellikle öğrenci diyelim on birde sınava giriyor, birde bir buçukta sınav bitiyor, şöyle dört buçuk beş gibi sınavı açıklıyor. Neden oluyor bu? Çünkü P T E'de biliyorsunuz şey var, yapay zeka notluyor şeyleri, cevapları, pardon yani değerlendiriyor. Dolayısıyla siz diyelim bir şey yazdınız, yazdığınız eseyi bilgisayar değerlendiriyor. Konuşmanızı bilgisayar değerlendiriyor. Şimdi aklınıza şey gelebilir, ya bir dakika bilgisayar nasıl yapıyor? Yapıyor. Bilgisayar da yapabiliyor ve emin olun insandan daha hızlı ve daha etkin biçimde yapıyor. Dolayısıyla P T E bunu yapabildiği için, yani sınavı doğrudan bilgisayar notladığı için çok kısa sürede sonuç açıklıyor. Yani sizin sınavınız diyelim sınavınızın skorunu teslim etme zamanınız on iki Eylül olsun ve siz de günlerden de şey olsun işte bir tarihte diyelim sekiz Eylül. Ve dört gününüz var önünüzde. Hemen dokuz Eylül'de sınava girip skorunuzu alıp okulunuza hemen aynı gün verebilirsiniz. E, çoğu zaman bu bu şekilde oluyor. Yani P T E'nin özellikle hazırlık atlama sınavına alternatif olması e, burada çok mantıklı ve çok e, şey görünüyor, makul görünüyor. Çünkü zaman burada çok önemli. Mesela ben şey öğrencileri hatırlıyorum daha önce yurt dışına gitmek isteyen öğrencilerimizden mesela TOEFL skoru istiyor öğrenciden. Öğrencimiz mesela panikle dört veya beş kere TOEFL'a üst üste girmek için randevular alıyor ve çok ciddi bir para ödüyor bunun içinde. Ama sınav skorunu zamanında yetiştiremiyor. Bunu, bunu çok görüyoruz. Dolayısıyla P T E bu anlamda çok mantıklı. Bir avantajı daha var P T E'nin. O da bölümler kısa kısa. Yani mesela bir okuma bölümünde önünüze sekiz yüz kelimelik bir metin çıkmıyor. Bunu mesela TOEFL'da görüyoruz, I E L T S'te görüyoruz. I E L T S akademikte bir reading çıkıyor, bir okuma parçası çıkıyor. Çok uzun, on dört tane soru çıkıyor şeyle beraber, pasajla beraber ve Bu sizi biraz zorluyor. Yani kolay değil oradaki okuma parçalarıyla boğuşmak. Şimdi I E L T S'te üç tane çıkıyor, TOEFL'da değişiyor, gene üç dört tane çıkıyor. Ama mesela P T E'de iki yüz iki yüz elli kelimelik bir pasaj çıkıyor ve bu pasaj genelde bir main idea, yani ana fikir soruyor. Bir, bir tane daha çıktığı zaman o da detaylar sorabiliyor. Yani kavrama soruları soruyor ama daha makul. Ve şöyle mesela TOEFL'da okuma bölümü başlıyor, I E L T S'te okuma bölümü başlıyor ve bir saat sürüyor. Yani yoruluyorsunuz aslında. Ama P T E'ye baktığımız zaman biraz bir şey yapıyorsunuz, sonra bir beş on dakika sonra başka bir yere geçiyorsunuz. İşte biraz cümle şey tekrar ettiriyor, sonra pasaj okutturuyor, sonra başka bir şey dinlettiriyor falan. Biraz böyle nasıl diyeyim, TOEFL'la I E L T S'e kıyasla içerik olarak biraz daha hafif. Hafif derken bakın basit demiyorum. Hafif yani çok yormuyor anlamında söylüyorum. Tabii piyasada şöyle bir şey de görüyorum insanlarda, forumlarda, orada burada işte öğrencilerimiz bazen bir şeyler okuyup bize de danışıyorlar. Hocam P T E daha kolaymış. Öyle bir şey yok. P T E daha kolay değil. I E L T S, TOEFL, P T E, bu, bu sınavlar birbirinden daha zor ya da kolay değil. Aynı İngilizce seviyesini ölçüyor. Ve zaten denklikleri var bu sınavların. Yani bu kadar basit değil denklik almak. Onun için yani bu sınav daha kolay demeyelim ama TOEFL böyle belli bir süre sonra başınızı ağrıtıyor cidden. I E L T S de yoruyor yani. P T E çok daha pratik görünüyor. Yani hemen gününü al, sınava gir, skorunu aynı gün al, hemen vereceğin yere ver. Ve bunun içinde bunun yani oluş, oluşum süreci de çok hızlı oluyor. Yani hemen kayıt olmak, kayıt olduktan sonra sınava girmek ve skorunuzu hemen öğrenmek, bunlar çok pratik yapmışlar P T E. Tabii en yeni sınav olduğu için teknolojik altyapısı da çok iyi. TOEFL ve I E L T S'e göre daha şey, nasıl diyeyim, daha böyle e, konforlu bir sınav deneyimi sunuyor. Bu I E L T S ve TOEFL tabii biraz daha eski sınavlar bunlar. TOEFL altmışlardan beri yapılıyor. Gerçi değişti P T E olarak. Önce e, şeydi, e, pardon I B T olarak değişti. İlk başta biliyorsunuz sadece kağıt üzerinde yapılan bir sınavdı. Sonradan C B T Computer'a döndü. Sonra da internet based oldu. I E L T S de e, keza şu anda internete döküldü, artık online olarak yapılıyor. E, burada e, P T E'nin bir avantajı daha var. O da nedir? Şu. Şimdi e, üniversitelerin hazırlık okullarındaki sınava hazırlanıyor öğrenci. Tamam, diyelim işte e, bir diyelim İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencisisiniz. Şimdi sınava giriyorsunuz. Diyelim ki olmadı. Tamam, olmadı. Ne zaman? Şubat'a kadar bekliyorsunuz şimdi. Şubat'a kadar bir stres yaşıyorsunuz zaten. Şimdi önünüzde çok uzun süre olması bazen öğrenciye moral verir. Ben Şubat'a kadar onu hallederim. Öyle olmuyor işte. Öğrenci hemen bir rehavete kapılıyor.
Bugün yaparım, şu gün yaparım derken o uzuyor süreç. Ve Şubat ayında diyelim ki başarılı olamadı, hadi bekle Ağustos'a kadar. Sonra öteki Eylül'e kadar. Ve bu böyle gidiyor ve üniversitelerinde bazen proficiency sınavları da format değiştiriyor. Yani üniversitelerdeki yönetim değiştiği zaman İngilizceye bakış açısı da değişebiliyor. seksen soruluk çoktan seçmeli yapıyorum diyor mesela üniversite. Siz diyelim sınavdan başarılı olamıyorsunuz ama olsun diyorsunuz, seneye hallederim ya da altı ay sonra tekrar girerim. altı ay sonra bir bakıyorsunuz, aa bir dakika dinleme de eklenmiş. Konuşmayı da artık test ediyoruz biz diyorlar. E, burada bir şey yok yani standart yok. Yani bir üniversitenin İngilizce eğitimine olan bakış açısı değiştikçe proficiency sınavının yani hazırlık atlama sınavının formatı da değişiyor. Bu da bizim için yani öğrenciler için aslında bir risk oluyor. Çünkü altı ay sonra değişebilir, belli olmaz. Takip etmek lazım. Bunu yapan üniversiteler var. Ki çok normal zaten yani. Siz şu anda seksen soruluk bir çoktan seçmeli sınav yaparsınız ama yarın bir gün teknolojik altyapınız daha iyi hale gelir. Ben dinlemeyi de ölçeceğim dersiniz ya da öğretmen kadronuzu ona göre yapılandırırsınız. Ben konuşmayı da test edeceğim dersiniz. Güzel olur evet ama bir önceki sınavdan başarılı olamayan öğrenci bir sonraki sınava hazırlanırken format değiştirdiği için dezavantajlı duruma düşer. Bu da yani artık yapacak bir şey yok. Yani böyle olmak zorunda. P T E ise standart bir sınav. Yani bugün nasılsa yarın da aşağı yukarı öyle olacaktır. Bu, bu anlamda çok büyük bir değişiklik yaşamaz ve bir geçerlilik anlamında, format anlamında da bir sorun yaşamayacaksınızdır. Bugün girdiğiniz sınava üç gün sonra girdiğiniz zaman aşağı yukarı aynı formatta, aşağı yukarı değil tamamen aynı format, farklı içerikle karşılaşacaksınız. Bir de şu oluyor tabii. Şimdi öğrenci üniversite hazırlık sınavına, hazırlık atlama sınavından sonra işte diyelim atlıyor ve birinci sınıftan devam ediyor yoluna. E sonra Erasmus düşünüyor, işte öğrenci değişimi düşünüyor ya da yurt dışında bir takım planlar yapıyor. E sonra ne yapıyor? Ben bir TOEFL, ielts ya da P T E hazırlanayım diyor. Bir daha bir onun hazırlanma sürecini yaşıyor. Halbuki baştan P T'ye hazırlansa daha sonra gireceği sınavlara da hazırlık yapmış olacak. Yani baştan TOEFL, ielts de olabilir, sorun değil. Şunu demek istiyorum. Yani üniversite hazırlık okulunun kendi sınavına çok fazla emek harcamak yerine uluslararası bir sınava emek harcamak uzun vadede çok daha fayda sağlayacaktır size. P T'ye hazırlandınız diyelim. E, yarın bir gün diyelim Erasmus'a gideceksiniz. Erasmus'ta da işte katılım için elli beş istiyor P T. E, hazır hemen verirsiniz. Ya da o an için e, diyelim senesi doldu, fark etmez. Bir daha girersiniz çünkü sınavı biliyorsunuz. Bir daha elli beş alırsınız. Sorun olmaz ama okulunuzun hazırlık okulundan mezun oldunuz veya hazırlık okulunu pardon atladınız. Size seksen soruluk çoktan seçmeli böyle dil bilgisi ağırlıklı bir sınav yaptılar. Onda da çok iyisiniz. Onda da çok iyisiniz ama bir gireceksiniz ikinci sınıfta veya birinci sınıfta Erasmus sınavına. E bu sefer zorlanacaksınız. Veya e, sadece Erasmus değil başka denklikler almak istediğiniz zaman veya yurt dışına gitmek istediğiniz zaman bu da sizin için sorun olacak. Yani uluslararası bir sınava girmek, bu, burada TOEFL, ielts, P T E fark etmez, daha man-, mantıklı olacaktır. Ama P T'ye girmek biraz daha sanki makul gibi görünüyor. Birkaç bunun da e, sebebi var. Dediğim gibi Sınavın yapılma sıklığı her gün yapılıyor. Sınavın sonucunun açıklanma süresi aynı gün açıklanıyor. Bir de nispeten ucuz. Yani şu anda bildiğim kadarıyla iki bin yüz lira civarı bir şey olması lazım. TOEFL yüz elli dört dolar dedik. Bugün itibariyle o da iki bin altı yüz iki bin yedi yüz gibi, ielts'te iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarında bir yerlerde olması lazım. Yani P T E fiyat olarak biraz daha makul. Bu arada tabii hemen şey yapmışken de söyleyeyim. Sınava gireceğiniz zaman mutlaka üniversiteleri tercih edin. Üniversitelerde girin sınava. Farklı, çünkü kurumlar şeyi kabul etmiyorlar. Yani üniversiteler özellikle üniversite test merkezine girilmeyen sınavı kabul etmiyorlar. Dolayısıyla mesela bildiğim kadarıyla Yıldız Teknik mesela P T'de İstanbul'da P T sınav merkezi. TOEFL test merkezi de var birçok. Bunlardan ama üniversite olanları daha çok tercih edin. Veya edemiyorsanız da mutlaka telefon açın sorun kurumunuza. Yani benim özellikle sınava girmem gereken bir test merkezi var mı diye mutlaka sorun. Yoksa sınava girersiniz, skorunuzu da alırsınız ama kabul etmezler. Mesela İTÜ kabul etmiyor bildiğim kadarıyla. Bir üniversitede girmeniz koşuluyla ancak kabul ediyor. Şimdi toparlayalım. Hazırlık atlamak için önümüzdeki yollardan biraz bahsettim. Bunlardan bir tanesi üniversitenin işte proficiency sınavına girmek mantıklı. Ee, ya da uluslararası ya da ulusal geçerli olan bir sınava girmek. Bunlardan da bana sorarsanız en mantıklısı P T E dedim. Bunun da sebeplerini size açıkladım. Diğer sınavlara da tabii ki girebilirsiniz ama Y D S ve YÖKDİL'e girmek çok mantıklı olmayacaktır. Çünkü yapılma sıklığı zaten sizin okulunuzun hazırlık atlama sınavıyla aynıdır. Ee, bir de bazı üniversiteler YÖKDİL ve Y D S'yi kabul etmeyebiliyor. Biraz şey buluyorlar. Ee, dil üretimine yönelik bir sınav olmadığı için daha çok böyle şeyi receptive dediğimiz böyle yani okuma ve dil bilgisi ağırlıklı ve kelime ağırlıklı bir sınav olduğu için konuşma ve dinlemeyi ölçmüyor doğal olarak veya yazmayı. Onun için Y D S YÖKDİL'e biraz mesafeli duran üniversiteler var. ielts YÖK tarafından tanınmıyor dedik. TOEFL biraz hantal kalıyor dedik. P T E burada en mantıklı çözüm gibi görünüyor. Onun için P T E'yi burada düşünebilirsiniz. İyi bir alternatif de olabilir diye düşünüyorum. Burada tabii ki birkaç tane de şeyi söyleyeyim size. Hangi durumlarda hazırlık, okulunuzun hazırlık atlama sınavına girmelisiniz? Bir, eğer bir maliyetin altına girmek istemiyorsanız, yani bütçeniz sınırlıysa tabii ki okulunuzun hazırlık atlama sınavına girin çünkü ücretsizdir. Şimdi P T E'ye işte bir materyal alma veya işte ders alma işine gireceksiniz. Bunun için bütçe ayıracaksınız. Bunlar pahalı sınavlar. Gelin birkaç kere girebilirsiniz de belli olmaz. İstediğiniz sınav skorunu alamayabilirsiniz. Bu risklere girmek istemiyorsanız, yani bu maliyetin altına girmek istemiyorsanız doğal olarak okulunuzun hazırlık okulunun sınavına hazırlanmak daha hesaplı olacaktır. Daha az maliyetli olacaktır. Ancak Bir de şu var, ikinci bir maddeyi de söyleyeyim. Bazı üniversitelerin hazırlık atlama sınavları diğerlerinden daha basit. Birkaç tane böyle üniversite var özellikle şu anda aklıma gelen. Bunları tabii paylaşmayacağım size çünkü değiştiriyorlar sınav formatını sürekli. Ama şimdi bakıyorsunuz yani o sınav zaten geçilir. Yani B bir seviyede dil bilgisi sormuş. Ya da okuma parçalarına bakıyorsunuz çok basit yani hani olur diyorsunuz. Şimdi bu sınavda bu sınava hazırlanıp geçebilirsiniz aslında. Bunun yerine P T E'ye girdiğiniz zaman daha çok zorlanacaksınız. Daha fazla efor sarf edeceksiniz. Alacağınız skorla o hazırlığı atlayacaksınız ama eğer günün sonunda tek hedefiniz hazırlık atlamaysa fazla bir maliyete girmiş olursunuz. Ama mesela diyelim işte Sabancı Üniversitesi'nin hazırlık okulunu geçmek istiyorsunuz. E zaten Sabancı Üniversitesi'nin hazırlık okulunu atlamak için girmeniz gereken o proficiency sınavı çok ağır. E onun, ona alternatif olarak P T E'yi tercih edebilirsiniz. İTÜ tercih edebilirsiniz. Boğaziçi için tercih edebilirsiniz. Ama bazı üniversitelerinki biraz daha böyle basit kalıyor. O, o durumda gerek yok yani P T E'ye ayrıca zaman harcamaya. Hazırlık okulu sınavına girersiniz, geçersiniz. E, bu videoda şöyle genel hatlarıyla hangi sınava girmeniz gerektiğini ilgili biraz bilgi vermek istedim. E, ben bu sınavlara uzun süredir öğrenci hazırlıyorum. Zaten P T E konusunda Certified Trainer'ım. Yani Pearson tarafından verilen P T E Certified yani sertifikalı eğitmenim. Bunun yanında tabii TOEFL'a uzun senedir öğrenci hazırlıyorum. Yani yirmi senedir ielts keza öyle, Y D S tabii isim değiştirdi, K P D S'ydi, Ü D S falan. Bunların hepsine de defalarca öğrenci hazırladım. Şu durumda, şunu net bir şekilde söyleyeyim toparlamak gerekirse, eğer hazırlık okulunu okumak istemiyorsanız ve hazırlık okulunu atlamak istiyorsanız, İngilizce seviyeniz de belli bir seviyede ise girmeniz gereken e, sınavlardan en mantıklısı P T E'dir. Bunun haricinde şu an için tabii ki P T E'dir. Yarın bir gün TOEFL, ielts farklı bir şey yapar, onu bilemem. Ama şu videonun çekildiği an itibariyle P T E en mantıklı görünüyor. Bunun haricinde hazırlık okulunu sınavına girmenin de çeşitli şey, avantajları var. Onlardan da bahsettim. Maliyet bir. İkincisi proficiency sınavının yani okulun yaptığı sınavın biraz daha basit olması. Umarım bilgilendirici olmuştur bu video sizin için. Hepinize başarılar diliyorum.